Aman efendim. Oğlum yazılar nerede? Ulan gelmeseydi lan. Japon İmparatoru Meiji dönemin padişahı 2. Abdülhamit'e armağanlar gönderdi. Teşekkür ettik. İlk Türk-Japon işbirliği. Henüz Japon yapıştırıcı falan yok ha. Teşekkür ettik. Gittiler. Biz de elbette ki Japonya'ya gidip armağanlar sunmalıyız. Japonya'ya. Haritaya bir baktık. Lan Japonya neresi? Ha bu, biz bu kadar yola nasıl gidelim? Bahriye Nezareti görevlendiriliyor. Denizcilik Bakanlığı. Nazır'a diyorlar ki Hasan Hüsnü Paşa, bakan, bir gemi ayarla, sarayın armağanlarını o getirsin. Hasan Hüsnü Paşa düşünüyor. Lan bu kadar yola hangi gemi gider? Bir gemi bulmak zorunda. Sonunda açıklıyor. Diyor ki sarayın armağanlarını Japonya'ya Ertuğrul fırkateyni götürecek. Bütün denizciler isyan ediyor. Bütün denizciler isyan ediyor. Neden? Çünkü Ertuğrul tam 11 yıl Haliç'te bir dubaya bağlı, 11 yıl Haliç'ten dışarı çıkmamış bir gemi. Dibi midye bağlamış. Hurda, ahşap. Bu Marmara Denizi'ni geçse Ali Ağa'ya gelemez. Hurda başka gemiler var. Zırhlı, buharlı gemiler var. Bu yelkenli fırkateyn. O zırhlı, buharlı sağlam gemiler onlar gitsin. Niye bir yelkenli gidiyor? Bunun nedenini Bahriye Nazırı Hasan Hüsnü Paşa'nın görevi Ertuğrul'un kaptanı Ali Bey'e vermek için kaptanı makamına çağırdığı gün öğreniyoruz. O gün Kasımpaşa'da Bahriye Nezaretinde Hasan Hüsnü Paşa öyle Ertuğrul'a bakıyor. Ertuğrul Haliç'te duruyor. Kapı çalıyor. Girin. Kaptan Ali Bey. Nazırım, beni emrettiniz. Ali Bey, sarayımızın armağanlarını Japonya'ya sen Ertuğrul'la götüreceksin. Ali Bey hemen itiraz ediyor. Emredersiniz bakanım ama biliyorsunuz ki benim gemim 11 yıl Haliç'te Dubai'ye bağlı. Yeter, yeter! Hasan Hüsnü Paşa çok kızıyor. Yeter! Biliyoruz. Karşı gelme, dinle. Hasan Hüsnü Paşa çok kızgın. Hasan Hüsnü Paşa harita masasına geçiyor. Gel diyor. Kaptan Ali Bey yaklaşıyor. Hasan Hüsnü Paşa parmağını bir yere koyuyor. Neresi? Oku Ali Bey. Neresi? İstanbul efendim. Hasan Hüsnü Paşa parmağını haritanın dibine koyuyor. Burası neresi? Japonya. Nasıl mesafe? Çok uzak efendim. Hasan Hüsnü Paşa diyor ki, bak evladım, sana bir miktar kömür vereceğiz.
Bir miktar kömür vereceğiz. Sen bu kömürle bir limana girerken ya da bir limandan çıkarken kazanı yak, dumanı tüttür, düdüğü öttür, kıyıları selamla, denizcinin şanını yap ama ufuğa gelince görünmez olunca kazanı hemen söndür. Yelken açarak git. Kaptan Ali Bey şaşkın. Bu kadar yolu yelken açarak mı gideceğim? Evet evladım, mecburuz. Çünkü bizim bu kadar yolun kömürünü alacak paramız yok. Ali Bey anlıyor. Öteki zırhlı, buharlı gemiler neden gidemez? Çünkü onlar yalnızca kömürle, buharla çalışıyor. Kendi gemisinin ise hem yelkenleri var hem de küçük bir kazanı. Hasan Hüsnü Paşa diyor ki, evladım çok zor bir görev biliyorum. İstiyorsan senin yerine başka birini atayım. Hayır, hayır efendim. Ben gemimi bırakmam. Görevi kabul ediyorum. Ali Bey tam huzurdan çıkacakken Hasan Hüsnü Paşa sesleniyor. Ali Bey evladım, buyurun paşam. Evladım bir de lütfen sakal bırak. Sakal mı? O niye? Evladım usta denizci sakallı olur. İmaj. Kaptan Ali Bey kısa sürede sefere hazır hale geliyor. Kaptan Ali Bey çok usta bir denizci. Ertuğrul'un ambarlarını kömürle dolduramıyorsa bu hurda gemi yolda bakım ister. Tersaneye gidiyor. Tersanede çalışan işçilerden gönüllü topluyor. Diyor ki arkadaşlar duydunuz, Ertuğrul'la yola çıkacağım. Yolda bakım ister. Gönüllü arıyorum. Ve bütün Haliç tersanesi gönüllü oluyor. Aralardan 40 kişiyi seçiyor. Ambara konuyor. Diyor ki onlara, yiğitlerim aşağıda emek, yukarıda rüzgar. Bu gemi böyle yüzecek. Ve Ertuğrul el sallayışlarıyla yola koyuluyor. O yıllarda bir geminin 3-3,5 ayda alacağı yolu Ertuğrul neredeyse 15 ayda tamamlıyor. Ama tamamlıyor ha. Japonlar Yokohama limanında bir bakıyorlar, ulan ileriden bir şey geliyor, bu nedir? Güvertesinde tahta çakılmadık bir yer kalmamış. Yelkenleri yama içinde. Bizimkiler limana giriyor, iskeleye çıkıyorlar. Japonlar diyor ki, Nuh'un gemisi diye bir geminin yüzüp yüzmediğini bilemeyiz. Ama sizin Türklerin bu gemiyle buraya gelmeniz mucize. Siz Türkler büyük denizci milletsiniz. Bizim hemen göğsümüz kabarıyor böyle. Geldik lan ne? Yani tarihte sizin gibi büyük denizci millet yok. Ya. Japonlar diyor ki ama mucize de bir kez olur. Nasıl geri döneceksiniz?
Hakikaten tam bizim işimiz. Lan nasıl döneceğiz? Buluruz bir yolu, bozma. Tokyo'ya gidiyorlar. Sarayın armağanlarını sunuyorlar Japon imparatora ve geliyorlar Yokohama'ya. Geri dönecekler. Japonlar diyor ki bakın gelirken şanslıydınız ama şimdi fırtına zamanı. Biz bir balık sandalını bile bırakmayız. Fırtına zamanı. Ne kadar sürer? 2 ay. 2 ay sonra gidebilirsiniz. Bu çok kötü bir haber. Kaptan Ali Bey topluyor süvarileri, diyorlar ki yiğitlerim haber böyle. Ama bizim paramız, yiyecek alacak paramız İstanbul'a belki yeter şu an hareket edersek. 2 ay burada kalmak demek, seferde açık denizde 2 ay aç kalmak demek. Bir akıl verin, ne yapalım? Biri diyor ki kaptana bir fikrim var. Nedir oğlum? Efendim Japonlardan 2 aylık borç para alalım, burada bekleyelim. Ali Bey diyor ki bak yiğidim, senin bu söylediğin bizi okyanusta bekleyenden daha büyük bir tehlikedir. Ben bunca yolu dilenmeye gelmedim. Hiçbir zaman bu millet el kapılarını dilenci olarak anılmayacak. Buna izin vermeyeceğim. İşte gecenin karanlığı. Gecenin karanlığı ayı da örter. İsteyen insin gemiden. Kırgın dargın değilim. Ama kalanlarla ben yarın sabah yola devam edeceğim. Ertesi sabah henüz güneş doğmamış. Kaptan Ali Bey kaptan köşküne geliyor. Yanında süvarisi. Kaç eksiğimiz var? Hiç eksiğimiz yok kaptanım. 600 denizci de görev yerinde. Herkes gemide. Hazırlıklar tamam mı? Tamam efendim. Bir tek gemi imamı emrinizi bekliyor. Yerine getirsin. Bir muşambaya sarılı Kur'an direğe çekiliyor. Vira Bismillah İstanbul. İskelede Japonlar. Daha güneş doğmamış. Kıçı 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 büyük bir gemi açılıyor. Gecenin karanlığında kayboluyor. Çok uzağa gidemiyor Ertuğrul. Geri dönüş yolculuğunun 4. günü 16 Eylül 1890. Ertuğrul kendisini büyük bir fırtınanın içinde buluyor. Ama ne fırtına? Dalga boyları 7-8 metre. Ertuğrul iç denizler için yapılmış. Okyanus gemisi değil. Her yeri gıcırdıyor. Geminin ambarında işçiler tahta yetiştiremiyor. Yeter lan diyorlar, gidiyoruz, alın sizin olsun. Devamlı tahta çakıyorlar. Ambarda çalışanlar bir bakıyorlar. Kaptan Ali Bey büyük üniformasını giymiş. Kaptanlar büyük üniformalarını özel anlar için giyerler. Yani tören için. Gemi bir limana girerken giyerler. Karşılama töreni için. Ama fırtınanın ortasında geminizin kaptanı büyük üniformasını giymişse bunun bir tek anlamı var. Son liman.
Ali Bey'in üstünde büyük üniforması ambara iniyor. Diyor ki, yiğitlerim, Ertuğrul'dan buraya kadar siz görevinizi yaptınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Biri diyor ki oradan, ama kaptanım daha su almadık, dayanırız. Ali Bey kötü haberi veriyor. Aslanlarım, yukarıda grandi direğimiz kırıldı. Fırkateynler 3 direklidir ve bu 3 direkler aşağıda omurgaya bağlı. Biri kırıldı mı o geminin gönyesi şaştı demektir. Batıyor. Hiçbir güç onun batmasını engelleyemez. Grandi direğimiz kırıldı yiğitler. Artık başınızın çaresine bakın. Hepinize teşekkür ediyorum. Kaptan Ali Bey merdivenlerden çıkarken bir işçi diyor ki, kaptanım, buyur evladım. Asıl biz size teşekkür ederiz. Bizi bu onurlu yolculuğa kabul ettiğiniz için. Ama desenize biz bunca zamandır tabutumuzu çakmışız. Ali Bey diyor ki, evet yiğitim, tabutunu çaktın ama her tahtası, her çivisi senin olan bir tabut. Ertuğrul'un ambarlarında bu duygulu konuşmalar yaşanırken yukarıdan bir ses. Kaptanım Ali Bey, Ali Bey koşun, koşun, mucize. Ali Bey yukarı çıkıyor. Ne var yiğidim? Kaptanım bakın, ileride ışık, bakın bakın ışık. Bir dalga alçalıyor, bir bakıyor Ali Bey, bir deniz feneri. Bir deniz sığınacak bir liman. Hemen harita masasına koşuyor. Çabuk getirin, kertenizi alacağız. Haritaları açıyor Kaptan Ali Bey, bir bakıyor, Oshima Adası. Oshima Adası, bu Kashiwazaki feneri tam önümüzde. Ama direkleri kırıldı. Gemi dağılıyor, batıyor. Yalvarıyor denizcilerimiz, diyorlar ki lütfen bir şey yapın Ali Bey. Bu kadar yakınken bitmesin ne olur. Bir dakika, bir dakika. Feryat, feryat, feryat. Yani elde ne var ne yoksa kazana. Her şey kazana. Son bir buhar gücüyle ok gibi fırladık ileri fırladık. Gidemedik zaten batıyoruz. Feryat! Denizciler ne kadar sandalye, masa, dolap varsa hatta güverte tahtalarını bile sökerek elden ele taşıyarak kazana atıyorlar. Japonya'dan sevdikleri, kendilerini, yollarını bekleyen eşleri için özene bezene aldıkları rengarenk ipeklileri de kazana atıyorlar. Biliyorlar ki İstanbul'a götürecekleri en güzel armağan canları. Feryat her şeye kazan. Ertuğrul yaralı bir hayvan gibi inliyor. Ok gibi ileri fırlıyor. Fırtınanın içinde büyük bir süratle Kajinosaki fenerine doğru yaklaşıyor. Bizimkiler kurtulduk diye birbirini kucaklıyor. Fakat önlerindeki bir dalga alçalıyor, bir bakıyorlar. Her yer kayalık. Yanlış yöne gidiyorlar.
Ve farlap yapmış bir gemiyi de hiçbir güç durduramaz. Ertuğrul büyük bir süratle kayalıkların üstüne çıkıyor. O gece Oşima Adası'ndaki Kashiwazaki fenerinin kapısı saatlerce çalınıyor. Fırtınadan dolayı içerideki Japon fener bekçileri kapının sesini duyamıyorlar. Saatler sonra duyuyorlar, kapıyı açıyorlar. Iplak, kan içinde bir grup insan. Tamam, bir gemi battı. Ama ne gemisi? Ne oldu? Dil meselesi var. Hani denizciliğin o rengarenk bayrakları var ya. Her bayrak bir harftir ya. Bizimkiler o bayrakları istiyorlar. Ve okyanusun ıssız bir noktasında bir deniz fenerinin tabanına bizimkiler rengarenk bayraklarla yazı yazıyorlar. Az ötede bir Türk gemisi battı, yardım edin. Yapacak hiçbir şey yok. Fırtınanın dinmesini beklemekten başka yapacak hiçbir şey yok. Kıyıya 69 denizcimiz ulaşıyor. 500'ü aşkın denizcimiz hala kayıptır. Japonlar diyor ki, fırtına dindikten sonra 2 ay sonra her dalga Oşima Adası'nın kıyısına bir insan bedeni sundu. Ama paramparçaydılar. Bir dalga kesik bir el getirdi. Bir dalga gövdesinden kopmuş bir insan başı. Bir dalga bir ayak. Bizimkiler haftalarca o kayadan bu kayaya savruldular ya. Paramparça oldular. Japonlar diyor ki, bilemedik hangi baş, hangi ayak, hangi el, hangi gövdenin, nereden bilelim. Bir çukur açtık ve hepsini oraya doldurduk. Bilemezdik, bizi affedin. Ertuğrul'un battığı haberi İstanbul'da duyulunca Sarayburnu'nun önünde bir yığın kadın çocuk toplandı. Sevdikleri Ertuğrul'da olanlar. Kimin nerede olduğu belli değil ya. Belki bizimki kurtulmuştur diye İstanbul'a gelen her geminin güvertesine bakıyorlar. Bir yıl sıcak, soğuk, güneş, kar, kış. Sarayburnu'nda hep kadınlar. Kimse geri dönmüyor. Bekleyenlerden biri Ayşe Hanım. Kaptan Ali Bey'in karısı. Ayşe Hanım çok yoksulluk çekiyor. 1894 depreminde evi yıkılıyor Kaptan Ali Bey'in karısının. Bir kulübeye sığınıyor. Konu komşu yakınları para topluyorlar, ona para getiriyorlar. Diyorlar ki Ayşe sana küçük bir ikramımız var, al. Bakıyor Ayşe Hanım, ne bunlar? Para mı? Hadi al. Almam. Ayşe al. Almam. Ya lütfen. Almam. Ben zenginim. Benim hazinem var. Ya Ayşe ne hazinesi, al. Getireyim mi hazinemi? Getir hadi. Ayşe Hanım içeri gidiyor, bohça getiriyor. Hani kadınlar ziynet eşyalarını, altınlarını, kolyelerini, küpelerini bohçaya sararlar ya.
Diyorlar ki ya biz yardım getirdik ama Ayşe'nin de altını varmış. Ayşe Hanım bohçayı açıyor ve içinden Kaptan Ali Bey'in Japonya seferi sırasında gemisinin uğradığı her limandan hiç aksatmadan gönderdiği 32 tane aşk mektubu çıkıyor. İşte diyor Ayşe Hanım, benim hazinem bu. Bu mektuplar Ankara'da bir evin çekmecesinde. Allah korusun hırsız girse, yangın çıksa ala ki bir daha bulacaksın Ali Bey'i de bu mektupları yazacak. Ben çok istedim ki Kız Kulesi müze olsun, lokanta değil. Ve oraya Kaptan Ali Bey'in mektuplarını koyalım. Neler yazıyor da merak ediyor musunuz? İnanın bana, insanınızı, ülkenizi bir kat daha fazla seversiniz onları okudukça. Ama Kız Kulesi'ne gittiğinizde size bu mektuplar sunulmuyor. Yemek listesi sunuluyor. Köfte, salata, patates. Ertuğrul battıktan yıllar, yıllar sonra İstanbul'da bir evin avlusunda bir fotoğraf çekiliyor. Fotoğrafta gördüğünüz Ayşe Hanım. Kaptan Ali Bey'in eşi Ayşe Hanım'dan olma kızı Neyyire'nin de bir oğlu dünyaya geliyor. Kaptan Ali Bey'in hiç görüp kucağına alamadığı torunu. O da diyor ki nasıl ki Ertuğrul'u yüzdüren aşağıdakilerse Türkiye Cumhuriyeti gemisini de ancak üretime dayalı bir eğitim anlayışıyla yüzdürebiliriz. Ve köy enstitülerini kuruyor. Kaptan Ali Bey'in torunu kim mi? Milli Eğitim Bakanlarımızdan Hasan Ali Yücel. Hasan Ali Yücel'in de iki çocuğu oluyor. Biri kız, biri erkek. Canan Hanım, mektuplar onun evinde Ankara'da. Hasan Ali Yücel'in bu küçük oğlu da büyüdüğünde edebiyatımıza şair Can Yücel olarak katılıyor. Aslında biz kökleri hep bir olan, ayrı ayrı düşünsek de, hayata çok ayrı pencerelerden baksak da köklerimiz hep aynı olan bir toplumuz. Benim bütün derdim, çabam bu köklerin zenginliğini sizlere anlatmak. Dallarda ne oldu beni hiç ilgilendirmiyor. Ama köklerimiz o kadar güzel ki, o kadar sağlam ki.